Evet arkadaşlar, bugün de sizle Delos Farm yapacağız. Hobgoblin Farm yapmayı düşünüyorum 2 saat kadar. Çünkü çok darlayan oluyor. Burası Lüferson, MA, ondan sonra Eslant gibi değil. O yüzden biraz uğraşıyoruz. İlk önce tabii ki üst katlara çıkmak için anahtarlarımızı toplayacağız. O yüzden ilk hedefimiz Shadow Knight'lar. Evet, buradan bir KFL çıkaracağız ilk önce. Bu arada RP'lerimiz gitmesin diye düşük seviyeli okumuzu takıyoruz. Hem atağımız normal olsun hem de burada RPR yapılmadığı için, sundurası olmadığı için sıkıntı yaşamayalım diye burada onu kullanıyoruz. Hobgoblin slotuna geçtiğimiz zaman tekrardan videoma başlayacağım.
Evet, Hobgoblin slotunu boş bulduk. Boş bulmuşken hemen farmımıza başlayalım. Yoksa buradaki arkadaşlardan rica edecektik bir 200 saatinde. Çoğu zaman bu slotlar dolu oluyor. Aynı zamanda tekrardan yine Price'ımı da buraya getireceğim. Kendime Undi ağacı alacağım. Ve çarımda da şu anlık DC1 artı sarı kelebek var. O da bu farmda bayağı bir işime yarayacak. Şimdi farmımıza başlayalım. İlk busumuzu aldığımız zaman videomu durdurup size göstermek istiyorum. Teşekkür.
Evet arkadaşlar, bir saatimizin sonunda 3 tane bus aldık. Ortalama 4.5-5 M civarı. Artı coin kastık. Devam ediyoruz. Bir saat daha döneceğiz. İnşallah bir dahaki bir saatimizde de 3 bus daha alırız. Ve güzel bir farmda burayı kapatmış oluruz. Tekrardan ikinci saatimizde videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci saatimize geçtik. Ve efsane oldu. Hiç bus alamadık. Toplamda 3 busla slotu bitirdik. Şimdi price'ımızdan çöplerimizi ve coin'imizi alıyoruz. Demek ki şans işiymiş. Belki de bir dahaki saat, 3. saatimizde 2 tane daha alacaktık ya da 4 tane alacaktık, belli olmaz. Bir dahaki zamanımıza 6-7 saatlik tekrardan çekmeyi düşünüyorum. Bu biraz ufak kısa oldu. Toplamda 8 M'de coin kasmışız çöplerle birlikte. Fena değil arkadaşlar. 3 boost da güzel para. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.